Arkadaşlar yine Büyük Kanyon'da, Grand Canyon'dayız. Şimdi burası kurak bir alan. Yani çevresi çöl alanlarından, yani kurak ve yarı kurak sahalardan oluşmuştur. Ve dolayısıyla ve iç kesimdedir. Nem miktarı azdır. Gece gündüz sıcaklık farkı fazla olduğu için mekanik ufalanma bir hayli yoğundur. Bakınız burada kayaların efendim mekanik ufalanma sonucunda yer yer aşındırıldığını görüyoruz. Tabii ki ana yapıyı oluşturan yapı platformları, yani o basamaklı sistem Colorado Nehri tarafından meydana getirilmiştir. Ama kurak ve yarı kurak bölge morfolojisine ait bir takım efendim unsurları da burada görmek mümkündür. İşte şu kaya ya da mekanik ufalanma. Evet, şimdi videoyu bir oynatalım. Evet, işte sert ve yumuşak tabakaların üst üste sıralanmasıyla oluşmuş Colorado Nehri'nin meydana getirdiği o basamaklı sistemi görüyorsunuz ve bir seyir terasında değerli dostlarım çekim yapmışlar. Evet, en dipte Colorado. Aslında burası bir vadi sistemi. Kurak bölge içerisinde açılmış bir vadi sistemi ama tabii ki özel bir vadi sistemi. Dikkat ederseniz demin de söylediğim gibi efendim bitki örtüsü bakımından cılız olduğu açıkça burada görülmektedir. Evet, Grand Canyon'a bir kere daha göz atmış ve hakkında bilgiler vermiş olduk.